kırk yedi, kırk sekiz.
Bende yüz yetmiş beş bin daha var.
Etti kırk sekiz milyon yüz yetmiş beş bin. bir milyar yüz on milyondan düşersek kalır bir milyar altmış sekiz milyon sekiz yüz yirmi beş bin.
Epey ödemişiz be. Yani bir milyarı saymazsak diyorum.
Ben mahvoldum.
Bir dakika. Bir ayda olmadan hesap yapmayı yasaklıyorum. Morale ihtiyacımız var. Umutsuzluğa değil.
Bilgisayarı geri versek Armağan, nasıl olsa denize kalan borcu da ödeyemeyeceğiz.
Verelim. Zaten bilgisayarı görmek bile istemiyorum.
Rüya Deniz'le konuştu bile. Yenisi geldiği için bunu koyacak yer yokmuş. Sizde kalsın, ödeyemezseniz düşünürüz diyor. Zaten Rüya bilgisayarla dert dinleyip para kazanmaya çalışıyor.
Biz de Rüya Bacı'ya yazsak mı?
Birkaç iş daha yapmak lazım.
Ne haber arkadaşlar?
Haberleri gerçekten öğrenmek istiyor musun?
Yok kalsın. Size yeni iş getirdim.
Neymiş? Eski gazeteleri mi okuyacağız?
Kese kağıdı yapacağız. Beş bin tane sipariş aldım. Akşamları boş durmayız diye düşündüm. He?
<laughs> Yaşa Berat. Seni lambacini seni. Kafan işliyor.
Size nasıl yapılacağını göstereyim.
Ay insanın elleri simsiyah olur ayol. Çok aptal bir iş.
Ayten bacı biliyorsun ya hani.
A- ay ne, nasıl yapılıyor?
Armağan kardeş bir çay yap da içelim. Böyle yanına ekmek, peynir gibi bir şeyler de hazırlarsın artık.
Olur tabii.
Yardım edeyim.
Asiye ile Rüya ne yapıyorlar acaba?
Bak şimdi. Önce böyle ikiye ayırıyoruz.
Hı.